Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu belediye kurumuna kadrolu işçi alımı. Şurada hemen haberimizin alt kısmındaki detaylara geçelim. İzmir Belediyesi'ne bağlı olan İzdoğa Kurumu 7 adet kadrolu vasıfsız işçi alımı yapacak. Son başvuru tarihi 27 Ocak 2021 olarak açıklanmış. Başvurmak isteyen adaylar izdoğa.com.tr CV Bankası üzerinden özgeçmiş doldurarak başvurularını yapmak zorundadır. Şuradaki adresi kopyalayacaksınız. Yeni sekmede açacaksınız. Buradan CV oluşturacaksınız, özgeçmiş oluşturacaksınız. Sonra da başvurunuzu gerçekleştireceksiniz. Yeni başvuru diyeceksiniz. Burada TC kimlik no, adınız, soyadınız, cep telefonunuz, şu kod numarasına gidip gönder dediğinizde başvuru sayfası açacak. Gerekli olan bilgileri dolduracaksınız ve başvurunuzu yapacaksınız. Şurada resmi ilanın belgesini biz haberin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Kurumun adı İzdoğa, İzmir Büyükşehir Belediyesi Çevre Korunması İyileştirilmesi Müşavirlik Ticaret ve Sanayi AŞ. Adres bilgisi burada yazılmış. Telefon numarası, faks numarası. Meslek adı vasıfsız işçi. Açık iş sayısı 7. Niteliği daimi, deneyim süresi 1 yıl. Şurada son başvuru tarihi 27 Ocak. 25 Ocak'ta başlıyor. 27 Ocak'ta son buluyor. Linkte belirtilen CV bankasına yapılacaktır denilmiş. Burada link. Biz şurada da yukarıda da belirttik onu. Şurada yine bir telefon numarası. Başvuru tarihi sona ermesinden itibaren uygun görülen adaylara bir hafta içinde çağrı yapılacaktır diye not düşülmüş. Çalışma adresi İzmir, tam zamanlı. Çalışma saatleri tekli üçlü vardiya sistemi. Müracaat koşulları nedir? Erkek adaylar için askerliğini tamamlamış olması gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunun bulunmaması gerekiyor. Adli sicil kaydının bulunmaması gerekiyor. En az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Bu şekilde. Bu haberimizin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin yayınlamış olduğu personel alım ilanları, işçi alım ilanları, iş ilanları gibi farklı kadrolara, mesleklere ve branşlara yönelik olan iş ilanlarını her gün sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personel Alımı Net internet sitemizi günlük olarak ziyaret ederseniz bu haberlere, bu ilanlara ulaşabilir. Gerekli olan bilgileri kolayca öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde YouTube kanalımız üzerinden de bu haberlere ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Örneğin bugün yayınladığımız bazı haberlere göz atmak istersek Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı personel alımı yapacak. Jandarma Genel Komutanlığı 3770 uzman erbaş alımı yapacak. Orman Bakanlığı 1067 personel alımı yapacak. Kamu kurumuna parke taşı işçisi alımı yapılacak. Yük taşıma şoförü alımı yapılacak. Fizyoterapist alımı, Sayıştay kurumuna personel alımı, mavi cinsin personel alımı var, şoför alımı var, Milli Savunma Bakanlığı'nın memuru alımı var, büro personel alımı kamu kurumuna, yine kamu kurumuna memur alımı, çağrı operatörü alımı ve Kanada'da iş fırsatı. Bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınladığı bütün ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personel Net internet sitemizi günlük olarak ziyaret ederseniz bu ilanlara rahatça ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olursanız aynı şekilde bu haberlere ulaşabilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.